Arkadaşlar herkese merhaba. Biz bugün hayvanat bahçesinde e, ikinci bölümü çekiyoruz. Ve burada dışarıdaki hayvanlara bakacağız. Burada iki tane yeni kaplancık geldi. Gelin diğer taraftan bakalım.
Arkadaşlar.
Daha güzel orası. Bakın arkadaşlar, burada da aslancıklar var. Birbirini temizliyorlar mı?
Geldi tutarsalar.
Öpüyorlar mı? Efendim?
Kılıcı tutarsalar.
Hey, hey, dur.
Ben seni arkadaşlar içeri.
Arkadaşlar tekrar herkese merhaba. Biz şimdi hayvanat bahçesindeyiz ve bu bizim çektiğimiz ikinci bölüm. Şimdi ise arkadaşlar dışarısını geziyoruz.
Evet. Arkadaşlar.
Hello! Aslancıklara baktı da.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Çok tatlısın.
Birinci bunu istemişsin. İşleri.
Arkadaşlar bizim yanımıza tavşancık geldi. Sen ekmek yer misin tavşancık? Kendisi geldi bu arada arkadaşlar. Tamam dur dur dur.
Ve
Ve vereceğiz biz şimdi sana yemek vereceğiz. Tamam tamam hadi.
kucalayda.
<laughs> Hadi gidelim o zaman arkadaşlar. Orada da geyikler var. Arkadaşlar burada da aslanlar var. İki tane dişi aslan ve bir tane erkek aslan var. Arkadaşlar aslında aslanlar eskiden başka bir yerdeydi. Buraya boyamışlar ve süslemişler aslanlar için. Aslanların kendisine göre bir tane nehir var. Bildiğiniz nehircik var. Oradan da çıkarsak daha güzel izleyebiliriz mesela. Gelin. Burada da arkadaşlar keçicikler, geyikler ve bir tane lama var. Sadece bir tane lama. Çok tatlı ama. Hello. Çok tatlı. Bir tane geyik vardı ama hayır şöyle şöyle sürtüyordu boynuzlarıyla.
Arabalar.
Tavşancıklar ve az önce arkadaşlar bir tane tavşan gördük. Size göstermiştik sanırım videoda. Kendisi geliyordu yanıma. Çok mutlu olmuştum. Çünkü ben tavşanları çok severdim ve tavşanlar sürekli benden kaçardı.
Evet.
O ilk bir tavşan da öyle.
Ne bak? Sadece.
Arkadaşlar bakın aslan, aslan kalktı. Orada sanırım aa, bir şey vardı orada. Yastıkları mı ne mi? Kalkıyor kalkıyor. Şimdi dur Berkay sallama sallama.
Aslan.
Şşt, dur çok bağırma. Oh şimdi tekrar. Wow arkadaşlar bunlar da yavrucukları. Mesela orada bir tane benekli var. Hatırlıyor, görüyor musunuz? O eskiden o orada kafeste oturan da eskiden. Şu an daha büyük bir alanları var. Herhalde or, oradaki de babası ve anneleri.
Sekiz.
Сколько Беркашей?
Sekiz.
Восемь?
Arkadaşlar burası hem hayvanat bahçesi hem de Dino Park, dinozor park gibi. Orada da kurtçuklar var.
Kurtlara bakın abi.
Bunlar tam böyle büyük köpek gibi bu kurtçuklar. Gerçekten büyük köpeğe benziyor.
Ve şunu kurtlara bakın.
Gel. Çok yaklaşma ama.
Tamam.
İyiyim
Ve
çünkü.
Yok, yemiyor. Gel sen de deneyelim. Они каждый раз, когда меня видят, они за мной бегают.
Я их тоже боюсь.
Arkadaşlar ben bunlardan çok korkuyorum. Belki onları korkutuyor. Arkadaşlar Berkay iki tanesini sevdi. Sadece onun peşinden koşuyor. Ah!
Yeter abi. Yeter
Allah. Tamam Berkay yeter yeter.
Какая нельзя.
Tamam ben de koşacağım. Tamam gel gel. Berkay gel gel gel.
Kaç aslan parçalar.
<laughs> Arkadaşlar Berkay onları kovdurdu açıkçası. Ben bunlardan çok korkuyorum, travmam var. Ben beş altı yaşındayken onlar benim peşimden koşuyordu. Ve buraya geldim, her defada, defada benim peşimden koşuyorlardı.
Beni de yakalasana.
Arkadaşlar burada da tavşancıklar var. Herkesin tüm tavşancıkları dağıttık yemek. Herkes yiyor.
Köpek, köpek.
Arkadaşlar şimdi köpekçikleri veriyoruz burada ekmek. Çünkü ekmek yiyorlar yani.
Ya beni de kıran kardeşim.
Dur bir dakika. Ben veriyorum.
Ой, идите сюда, тут маленькие львята.
Arkadaşlar bakın oyuncakları var. Bir tane oyuncakları var. Gelin.
Аркашенька, не надо, не бросай. Ты не...
Arkadaşlar burada da beş tane daha aslancık var.
Ешь хлеб, его люди ели.
Wow. Çok fazla aslancık var.
Это ж...
Arkadaşlar burada da kaplan var. Bu ise tam yürürken geldik biz.
Это ничего не значит. Каша, не подходи.
Hı hı.
Теперь надо большие пускать.
Hı. Hı hı.
Беркай!
Там обезьяна.
Вот ты бросил воду, он его не видит. Пьет потому.
Обезьяна.
Так эта обезьяна и разорвет. На, или бросай. Смотрите, им тоже жарко.
Arkadaşlar burada da bir tane kaplancık var. Burada da maymunlar var.
Kaplala. Bu
Burada da bu zebranın heykelleri var değil mi?
Evet, en heykel.
Evet. Ben, ben bunlardan bir tanesine binmiştim.
Geldi.
Ha, oradaki dinozora binmiştim ben. Biraz daha hadi gelin ona binelim. Fotoğraf çekelim orada. Arkadaşlar ben buna daha önce binmiştim. Çünkü daha sağlamdı. Şu an bakın yumuşamış bu. Ondan dolayı binmeyeceğim.
Arkada. Mami çok kapat.
Ha, hadi gidelim.
Kapat.
Ve arkadaşlar hayvanat bahçesinin sonuna geldik. Ve yine buradaki kaplancıklarımıza geldik. Hadi o zaman kaplanlara bakalım bir. Tekrar gel geldiysek.
Gittim.
Ve tavşancık var. Gel. Tavşancık bir şey besledik. Tamam bir şey olmaz. O zaman arkadaşlar ben şimdi gidip bir ellerimi yıkayayım.
Sonra bebek.
Evet, sonra yemek. Arkadaşlar biz bu hayvanat bahçesini gezdik. Şimdi ise başka bir yere gideceğiz. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kocaman kocaman öpüyoruz.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Video izlemeyi sakın unutmayın.
Evet. Bay bay. Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar biz şimdi köprü kamyona gidiyoruz. Ben daha önce bu kamyona gelmiştim. Ve yani okul gezisinde gelmiştim. Ve daha önce böyle gelmiştik biz Berkay'la birlikte. Orada zipline'den kaymıştık. Biz şimdi hayvanat bahçesinden çıktık. Ve buraya böyle gezmeye geliyoruz. Böyle ağaçlar var, ormanın içinde dağlardan geçiyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi buradan dağlardan geçiyoruz. Şu iki dağ benim dikkatimi çok çekti. Orada bir tane iki ayrık dağ varmış gibi bir şeydi. Şimdi ben buradan nehir şu anlık göremiyorum. Çünkü bizim gideceğimiz yerde nehir var. Yani kafam karıştı. Acaba başka bir yoldan mı gidiyoruz diye. Bilemedim.
Тебя?
Arkadaşlar buradan geçiyoruz. Şimdi manzara çok güzel, böyle tam dağların arasından geçiyoruz. Arkadaşlar biz şimdi geldik kamyona. Burada nehir geçiyor. Evet ama biz köprüyü bulamıyoruz yani. Biz bir yıl önce buraya gelmiştik ama köprü yok bildiğiniz değil mi? Gel. Berkay çıktı arabada uyudu. Uykunu aldın mı?
Hayır.
<laughs>
O, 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 bir saat buraya gelecek.
Evet şimdi arayacağız bakalım. Herhalde yukarıya çıkmamız gerekecek ama çok fazla yolumuz var.
Orada ne burada?
Ha, orada mı? Orada ama nehir geçiyor. Bizim köprüyü bulmamız lazım.
Anne.
Arkadaşlar yolu bulduk, sorduk şimdi herkese. Buradan böyle gideceğiz şimdi. Önemli olan düşmemek, bir şeye takılmamak. Arkadaşlar beş dakika yolumuz kalmış. Şimdi böyle gidiyoruz yavaş yavaş.
Orada orada.
Ha evet. Arkadaşlar şimdi ben göstereceğim. Bakın buraya geldik. Orada rafting yapıyorlar. Şimdi tam o köprüye çıkacağız. Buradan size daha güzel göstereceğim. Burada merdiven var o tarafta. Şöyle çok güzel güneş falan da geliyor. Bakın burası şimdi böyle. Geleceğiz tam aslı yere. Bunlar da böyle duvarlar gibi bir şey. Yol duvarı. Ha.
Типа, ну мы тебя не
Bakın. Arkadaşlar yol. Ve burada asıl böyle köprü.
Мама боится.
Arkadaşlar burada da anne var.
Машина, осторожно.
Anne yükseklikten çok korkuyor, bakmıyor. Ondan dolayı ben korkmuyorum yükseklikten. Açık yer olursa korkarım ama. Arkadaşlar anne buradan gidiyor. Burada ise turistler falan var. Ve asıl köprü. Burası da köprü. Şimdi oraya çıkacağız ve size göstereceğiz arkadaşlar. Biz okulumuza geldiğimiz zaman hepimiz bu taşı çıkıyorduk. Burada tarihi Oluk Köprü. Köprüçay Nehri üzerine inşa edilen köprü Roma döneminde ait olup yirmi iki metre uzunluğuna ve iki yetmiş beş, ay, iki yetmiş metre genişliğine sahiptir. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından restore edilmiştir. Hadi şimdi bakalım buraya.
Иди ты там сними красиво.
Şimdi size çekeceğim arkadaşlar.
Bakın. Orada rafting. Şöyle çok güzel. O taraf ise daha güzel. Ve genelde daha önceden gelirken buranın suyu gözüküyordu ya. Bakın orası hafiften gözüküyor. Ama yani çok gözükmüyor. Daha önce gelirken yazın ortalarında, ilkbaharda gelirken su böyle çok güzel gözüküyor. Bakın oraya insanlar inmişler. Böyle çok güzel gerçekten. Hava, havada geliyor, böyle çok güzel oluyor gerçekten. Ve hem de böyle sağlam duruyor ya. Çok ilginç, bakın sağlam duruyor. Çok güzel. Orada da işte rafting yapıyorlar. Ha bakın burada da gözüküyor hafiften su. Burası da böyle. Yani çok güzel gerçekten. Annem orada. Arkadaşlar biz şimdi çok güzel bir yer bulduk. Burada yemek yiyeceğiz. Ve hem de buradan daha farklı bir yere oturduk. Burada hem ağaçlar, hem taşlar, hem orman, hem de buradan dere yani nehir gözüküyor böyle, çok güzel. Buradayız biz şimdi. Ve belki eğer bulabilirsek zipline'de yapacağız biz Berkay'la.
Ne yaptın?
Evet, nasıl?
Arkadaşlar biz şimdi yemeğimizi yedik. Ve şimdi biz Berkay'la birlikte zipline'e bineceğiz. Hazır mısın? Berkay hazır. Biz bir defa binmiştik bu zipline'a. Şimdi ikinci defa bineceğiz.
Evet.